Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 15 Ocak tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce transfer döneminde Süper Lig'e gelecek en pahalı futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Sport'ta yer alan habere göre Manchester United ve Arsenal bu sezon Everton'la iyi bir performans gösteren Amadou Onana için transfer yarışına girdi. Everton'ın 22 yaşındaki Belçikalı orta saha için 60 milyon euro bandında gelecek bir teklife sıcak bakacağı da söyleniyor. Bu sezon Everton formasıyla 21 resmi maça çıkan Amadou Onana bu karşılaşmalarda 2 gol 1 asistlik skor katkısı da sağladı. 50 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Amadou Onana'nın 2027 yılına kadar da Everton'la sözleşmesi devam ediyor. Daily Mail'de yer alan habere göre Real Madrid Everton'ın stoperi Jarrad Branthwaite'ı yaz transfer döneminde kadrosuna katabilir. Branthwaite 2023 yılında Everton'la sözleşmesini 2027 yılına kadar uzatmıştı. 21 yaşındaki genç savunmacı bu sezon 17 Premier Lig maçına çıkarken skor katkısı veremedi. Everton'ın da ekonomik olarak zor günler geçirmesinden ötürü genç yıldızın satışına sıcak baktığı belirtildi. Genç oyuncunun 25 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Ancak Real Madrid'in bu transferi 40 milyon gibi bir rakama bitirebileceği de aktarıldı. Paris Saint-Germain, Bayern Münih forması giyen Joshua Kimmich'i kadrosuna katmak için harekete geçti. PSG'nin Kimmich'in çok yönlülüğüne ve liderlik özelliklerine değer verdiği belirtiliyor. Oyuncu da farklı liglerde kendini deneme olasılığını oldukça düşünüyor. Bu sezon Münih formasıyla 20 resmi maça çıkan Joshua Kimmich bu karşılaşmalarda 1 gol 6 asistlik skor katkısı sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Kimmich için Fransız devinin bu transferde Liverpool ve Manchester City ile yarışacağı da aktarıldı. Kimmich'in 75 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Di Marzio'nun haberine göre İtalyan devi Roma Çağlar Söyüncü'yü kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Haberde Atletico Madrid'in milli oyuncu için başta Fulham olmak üzere birçok Premier Lig kulübünden yaklaşık 20 milyon euroluk teklifler aldığı belirtildi. Roma'nın başarılı stoper için kısa süre içinde resmi teklif yapacağı da ifade edildi. Çağlar Söyüncü bu sezon Atletico Madrid formasıyla 6 maçta süre aldı. Milli futbolcu gol veya asist katkısı üretemedi. 27 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 15 milyon euro.
Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor Valencia forması giyen milli oyuncu Cenk Özkaçar'ı kadrosuna katmak istiyor. Karadeniz temsilcisi bu transfer için harekete geçti. 23 yaşındaki stoperin Valencia ile 2028'e kadar süren bir sözleşmesi bulunuyor. Milli oyuncunun uygun bir bonservis bedeliyle ya da satın alma opsiyonuyla kiralanabileceği belirtildi. Özellikle yerli statüsü nedeniyle Abdullah Avcı'nın tercihlerinden biri olan Cenk Özkaçar'a Fransa'dan da yoğun ilgi olduğu öğrenildi. Bu sezon Valencia formasıyla La Liga'da 8, Kral Kupası'ndaysa 2 maçta forma giyen genç oyuncunun 2,5 milyon euroluk piyasa değeri bulunuyor. Geçelim Beşiktaş'a. İtalyan basını Roma forması terleten Belotti'nin Beşiktaş'a transfer olabileceğini belirtti. Son haftalarda yedek kulübesine hapsolan Belotti için Beşiktaş'ın istekli olduğunu belirten İtalyan medyası, Serie B başta olmak üzere Avrupa'dan da 30 yaşındaki golcü futbolcuya yoğun bir ilgi olduğunu yazdı. Bu sezon Roma formasıyla 19 maça çıkan İtalyan forvet bu maçlarda 6 gol 2 asiste imza attı. 2025 yılına kadar Roma ile sözleşmesi devam eden golcü oyuncunun 6 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Beşiktaş'ta stoper transferi için düğmeye basıldı. İngiliz ekibi Chelsea'de forma giyen Senegal kökenli Fransız futbolcu Malang Sarr bir süredir Beşiktaş'ın transfer gündeminde yer alıyor. Afrika basınında yer alan habere göre siyah beyazlılar 24 yaşındaki defans oyuncusuyla anlaşma sağladı. Bu sezon hiç forma yüzü göremeyen Sarr'ın da Beşiktaş'a gelmeye çok sıcak baktığı belirtildi. 4 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Malang Sarr'ın 2025 yılına kadar da Chelsea ile devam eden sözleşmesi bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemine gelen son ismin Porto forması giyen Mehdi Taremi olduğu iddia edildi. Dış basına yansıyan haberlere göre sözleşmesinin sonuna gelen Taremi için maliyet araştırmasına başlayan Fenerbahçe'nin başarılı oyuncuya teklif yapabileceği aktarıldı. Inter'in de yakından takip ettiği Taremi için Fenerbahçe'nin yıllık 3 milyon euro gibi bir rakamı gözden çıkardığı da aktarılıyor. 12 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan 31 yaşındaki İranlı forvet bu sezon Porto formasıyla 24 resmi maça çıkarken 6 gol 4 asiste imza attı. Sky Sports'ta yer alan habere göre Fenerbahçe İngiliz devinde forma giyen Anthony Martial'i kiralamak istiyor. Haberde Sarı lacivertli ekibin oyuncuya talip olmasının ardından Martial'in Manchester United kariyerinin sona erebileceği de yazıldı. Ayrıca Martial'in de daha fazla forma şansı bulabilmek adına ayrılığa çok sıcak baktığı belirtilirken Fenerbahçe'nin bu konuda çok istekli olduğuna da vurgu yapıldı. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Martial, İtalyan ekiplerinin de yoğun kıskacına girmiş durumda.
Milliyet'in haberine göre Sarı lacivertli ekip Koray Günter için de teklif yapacak. Serdar Aziz ve Samet Akaydın'ın takımdan ayrılma ihtimaline karşı yerli stoper isteyen Kanarya'nın Koray için hamle yapması bekleniyor. Bir dönem ülkemizde Galatasaray forması terleten Koray Günter'le Beşiktaş'ın da ilgilendiği medyada yer almıştı. Bu sezon İtalya'da hiç forma şansı bulamayan Koray'ın da takımdan ayrılmak istediği ve Türkiye'ye dönmeye çok sıcak baktığı aktarıldı. 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan Koray Günter'in 1.2 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da gündeme gelen son isim Al Nassr forması terleten Fofana oldu. Sarı Kırmızılı ekibin başarılı oyuncuyu kiralamak için Suudi ekibiyle masaya oturacağı belirtildi. Bu sezon 19 maça çıkan tecrübeli oyuncu bu maçlarda 1 gol 2 asiste imza attı. 2026 yılına kadar Al Nassr ile sözleşmesi devam eden Fofana'nın da kiralık olarak ayrılmaya sıcak bakacağı aktarıldı. 20 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan fil dişili oyuncuya İngiltere'den de taleplerin olduğu belirtiliyor. Yeni Asır'ın haberine göre Galatasaray'ın gündemine gelen oyuncuların başında PSG'den Carlos Soler bulunuyor. Galatasaray'ın kurmaylarının İspanyol oyuncu ve kulübüyle temasa geçtiği ve işin finansal boyutu konusunda araştırmaların sürdüğü bildirildi. Bu sezon Fransız devinde 15 maça çıkan Soler bu maçlarda 1 gol 4 asiste imza attı. 2027 yılına kadar Fransız deviyle sözleşmesi devam eden Carlos Soler için Sarı Kırmızılı ekibin opsiyonlu kiralama seçeneğini masada tuttuğu da aktarıldı. 27 yaşındaki oyuncunun 20 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. İtalyanlardan flash bir iddia geldi. Tutto Atalanta, Aslan'ın kaleci arayışı doğrultusunda Juan Musso'yla kiralık olarak ilgilendiğini yazdı. Çizme ekibinin ise Arjantinli kaleciyi kiralık göndermek yerine bonservisiyle satmak istediği belirtildi. Haberde 29 yaşındaki Arjantinli kalecinin İtalyan ekibinde inişli çıkışlı bir performans gösterdiği ve bu yüzden de takımdan ayrılma ihtimalinin kuvvetli olduğu kaydedildi. Gelecek sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan 29 yaşındaki Musso bu sezon 15 karşılaşmada görev yaptı ve kalesinde 16 gol gördü. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.